Merhaba. Bugün altı Şubat iki bin yirmi beş Perşembe ve Avustralya'da Pakenham'dayız. Avustralya'da Pakenham'da yedi koşulu bir program var. Sabah koşuları. Saat onu çeyrek geçe yedili plase başlıyor. Handikap dört yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar. Evet, üç numaralı Proved Banco. Aslında bu tabii olmuş olsaydı altılı ganyan'da bu ikinci koşu oldu ki ikinci koşu çünkü. Bu da birinci koşu yapmış bizim T J K bunu. üç numara Proved, Carlin Hefer'le Banko yedili plase oynayan arkadaşlara duyurulur. İkinci koşuyla beraber altılı ganyan saat on kırk beşte Maiden dört yaşlı İngilizler olarak dört yaşlı yalnız İngilizler hala Maiden bin iki yüz metreye çıkacaklar. iki numaradan başlayalım. Al Prancer, Craig Newitt'le. yedi numaralı Time Lapse, Damian Lane. dokuz numaralı Brown, Patrick Maloney. on iki numaralı Swing Low, Logan Bates ve bir numaralı Act Natural, Daniel Stackhouse. iki, yedi, dokuz, on iki ve bir numaralı safkanlar. iki, yedi, dokuz, on iki ve bir numaralı safkanlar burada yeterli olacaktır. Tabii mesela on numara var burada. Bakıyorum şimdi diğer on bir numara safkan. Yani bunların da tabii geliri var arkadaşlar. Burası sıkıntılı bir ayak. Üçüncü koşu on bir çeyrek geçe Maiden dört ve yukarı yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. altı numaralı Illuminance Bill Martens'le, yedi numaralı Boozy Benita Daniel Stackhouse, on iki numaralı South Hoba Jamie Mott ve on üç numaralı Alero Thomas Stockdale. altı, yedi, on iki, on üç. Tabi burada da bir ve iki numaralı safkan, hatta dört numaralı safkanların da geliri var. Hatta üç de daha yani şöyle. Ama arkadaşlar bu kadar yatırım yani yapılır mı? Bir ton at yazılır mı bilemiyorum. Çok zorlanıyoruz tek bulmakta. Bugün bu Avustralya'da bir tane bankomuz var sadece. Dördüncü koşu on bir kırk beşte handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada e, belki e, bir safkanı bank olarak sizlere tavsiye edebiliriz burada. on numaralı Patriot Star, Jai McNeil. Hani bir yüzde on beşi üstüne bile çıksa belki bank olarak düşünülebilir bu safkan. Patriot Star diye. E, sekiz numaralı Dollar Shot, Beau Martens, on iki numaralı She's a Tornado, e, Tatum Bull. E, yukarıda da bir numaralı Justin Timber Brown var. Ve e, beş numaralı Les Trot var. bir ve beş. Bunları arka plana atalım. Yani burada on ön planda, sekiz ve on iki şartlı olarak e, tabii ki e, bankoyu düşünebilir arkadaşlar. Neden olmasın? Banko düşünebilecek bir safkan olabilir. bir ve beş numaralı safkanlar, e, ona göre daha sonra değerlendirmeye alalım diyoruz. Beşinci koşuya geçtik şimdi.
Beşinci koşuda evet, on iki on beşte dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada. Evet, burada on iki numaralı Safkan Sugar Fire. Evet.
Hiç bilmiyor musun ben?
Kaç numaralı Z B dokuz, Z B D yavrusu yalnız adı Makabe. sekiz numaradan sonra arkadaşlar iki numaralı, ama yalnız bu tabii yüz altmış dokuz gün sonra mister Vivaci.
Gidelim. Baba.
on iki numaralı Sugar Fire, Ethan Brown.
Yapabilecekler şimdi.
Evet, e, yani burası iki, sekiz, on iki, on beş, sekiz, iki, on iki, on beş. E, burada e, bu dört at ön planda arkadaşlar. bir ve e, dokuz numaralı safkanlara da bir bakabilirsiniz. Onlara da gerçekten çok zor bir yarış günü bugün. Evet, altıncı koşuya geçtik şimdi. Handikap dört yukarı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada altı numaralı safkan Jazz Club, Ethan Brown'la Banko. Bunu daha evvelden hatırlıyoruz burada zaten. E, altı numaralı Jazz Club, Ethan Brown'la Banko. Banko olarak bunu seçtik arkadaşlar. Tanıdığımız bir at diye. yedinci koşu handikap dört yukarı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada da bir alternatif banko var. Direkt alternatif banko bu. Yani küçük kuponlarda kullanabilirsiniz. Bir numaralı Vaskali ve yine onun en az onun kadar beş numara arkadaşlar. bir ve beş. Yani beş ve altı ekürler. Yani ikisi küçük kuponlarda olması lazım ama bir numara e, A G F oranının daha çok çıkacağını düşünüyoruz biz. dokuz numaralı Varderli daha bunlardan daha sonra. dokuz numaralı Varderli, Ben Allen'in Milli Safkan e, bunlardan daha sonra. Evet. E, başka neler var bugün? E, şu anda Turffontein de eklenmesi lazım buna. Turf Paradise ve Gulfstream Park var Amerika'dan. Antalya açık zaten. İzmir için Premium Star üyelik gerekiyor. Cuma da aynı şekilde İzmir ve Antalya var arkadaşlar. Evet. Böylece Pakenham'la ilgili videonun sonuna geldik. Herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu.